Günaydın. Şu an saat 9:50 falan herhalde. Mezuniyete hazırlanacağız. 11.30'da çıkacağım. Şimdi önce makyajı yapacağız, sonra saç yapacağız. Çünkü saçım bozulsun istemiyorum. Neyse. Önce nemlendirici. O yüzden oraları çöker miyim bilmiyorum. Neyse. Hemen geliyorum. Geldim. Güneş kremi sürmüyorum çünkü güneş kremi sürdüm. Şimdi bunu süreceğiz. Onu da sürdüm. Şimdi sırada şu var. Kaşlarımı yapacağım. Bu elimle koyacak, sonra fondötene falan geçeceğiz. Şimdi kaşlarımı yaptım. <laughs> Şöyle oldu. Ama benim içime pek sinmedi. O yüzden kardeşimi bekleyeceğim. Ona bir söyleyeyim. Olmadı yıkar tekrar yaparız. Kurutalım. Şimdi fondöten. Önemli olan senin fotoğraf makinesi değil mi?
Ya dedim sadece şurada açılmasa
Şey yapsam daha mantıklı. Göstereyim mi?
Şöyle kalsa daha mantıklı dedim.
Efendim? Gel Serra. Oldu mu? Olmuş, gel. Vlog merhaba de.
Merhaba, yaşasın en sevdiğim şey Rabia'nın vlogları arkadaşlar. Şu an biraz fazla rüzgar esiyor ve biz nasıl dayanacağız hiçbir fikrim yok. Sıfır yani.
Boş ver kız, mezun oluyoruz.
Zeynep nerede? Zeynep seni
Evet. Çok güzel. Resmen cübbemi gösterebilir miyim? Çok uzun geldi biraz ama olsun yani.
Gel bir de fotoğraf çekelim.
Evet.
Hissediyorum. İlk defa mezuniyet yaptım.
Evet. Garip hissediyorum ve acayip bir şekilde ayaklarım ağrıdığı için biraz ölmek istiyorum.
Ben hala bunu taktım. Şu an çok geride.
Çok güzel ama. Çok mutluyum.
Rabia, bu videoyu görürsen bu fotoğrafları bana atarsın inşallah. Ve biz bu fotoğraf çekeceğiz.
Arkadaşlar akşam
Video çekiliyoruz. Ay, fotoğraf çekiliyoruz.
Bir şey diyeceğim bak. Saçım böyle mi kalsın? Şöyle atayım. Bence arkaya atılabilir. Güzel bir. Çok seviyorum sizi ya.
Düşmüş.
Kanka bak birini şuraya.
Ne yapıyorsun?
Ya vlog çekerken girme.
Boş ver, bence onu hiç bantlama.
Bence onu hiç bantlama Rabia. Ya da şöyle yapayım ben. Şunu alayım şuradan şuraya. Şey yapayım. Olur. Çok alayım
Bu arada belli olmayacak biliyor musun? Arkada kalıyor çok.
Bunu çıkar, bu hiçbir boka yaramıyor.
Evet, bence onu hiç takmayacaksın.
Acıyacak, üzgünüm.
Aa, saçına da yapışmış.
Acı ben hissettim. Çık bir önümden.
Evet. Ahmet yardıma geldi.
Ama boyum yetmiyor bana.
Ben fotoğraf çekindim. O yüzden şu an üstüme ceket giydim. Kızları bekliyoruz. Bakalım makyajıma. Geometri sorusu.
Yanlışlıkla çok fazla zoom yaptım.
Oldu mu? Bence yarın müdür de gayet beğenebilir. Gıdımı
Sağ çek, sol çek, bir atarım. Gözlerimi takar, birden gaza basarım. Ver alam satarım. Çekerim fırlarım. Duracağım. Bana ne, bana ne, şimdi yapacağım.
Susma. Yalan. Şimdi gördüm gerçek yüzünü. Gün açan çiçekler gibiyiz. Yalan, yalan. Öyle saf ki sevgimiz. Yalan. Ayıramaz bizi hiç.
Senin yüzünden biz de sana yazıldık.
Tamam. Keşke kendimi başa yazdırsaydım. Sırf benim yüzümden yazdırsaydınız abi kendinizi. Her otoboku.
Senin yüzünden sonuncu girdim.
Hayır. Her otobok. Oha, böyle daha iyi çıkıyormuşuz kanka.
Çünkü güneş hep oradan geliyor abi. Işık orada yani.
Neyse arkadaşlar öyle yani. Sonra yazdık ve işimiz anca bitti. Saat 5, saat 12'de falan başladık biz buna. Ve ayaklarım ağrıyor. Sabahtan beri topukluylayım. Ve hani ben saatler topuklu kalabilen bir insanım. Ona rağmen böyle. Biz gidiyoruz. Öyle yürüyoruz şu an. Görüşürüz.
Evet, gün bitti sayılır. Bir iki kişi kaldı, onları bekliyoruz. Sıkıldığım için yürüyüşe geldik. Burada değirmenin yanına geldik, esmiyor.
Hava çok
Hepimiz öldük bak, böyle üstümüze falan elbiselerin üstüne giydik.
Ben giyiyorum şu anda. Bir saniye. Bir saniye. Kapanıyorum şu an bir saniye.
Yemin ediyorum elbise dur şu an.
Şaka Ay benim de öyle.
Kroma döndürdük.
Bugün nasıl bir gündü?
İğrenç bir gündü.
Hayır ya, çok eğlenceliydi bu arada.
Ya güzeldi Ama çok yorucu.
Ben de eğlendim.
Burada Tamam oldu.
İğrençti. Abi yüzüme bakın, pürtük pürtük oldu.
Yorucu ama çok eğlenceli.
Ben de sevdim. Ama akıl olsun, bir daha bu kendinizi başa yazdırır.
Evet tabii ki. Kesinlikle.
Ya bir daha ne zaman çekeceğiz onu?
Başlıyor şu an video değil.
Vlog sonuna hoş geldiniz arkadaşlar. Gün bitti ve biz de bittik. Çok yorulduk. Çok güzel bir gündü. Birazcık sırada sorun yaşadık. Ben başta hallettim de benim arkadaşlar sona kaldığı için çok beklediler. Ufak sorunlar yaşandı. O yüzden size tavsiyem böyle bir şey değilseniz en baştan çekinin, çıkın arada. Onun için çok güzel bir gündü. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Bay bay.